Herkese merhaba, Unutulmaz Tat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle limonata tarifi vereceğim. İlk önce üç tane limonumuzun uç kısımlarını keselim. Daha sonra limonlarımızı rendeden geçirelim. Limonlarımızın beyaz kısmını rendeden geçirmeyelim. O zaman limonatamızdan acı tat gelecektir. üç tane limonumuzu rendeden geçirdik. İçerisine aynı limonlarımızın suyunu da ilave ettik. Daha sonra içerisine bir su bardağından iki parmak eksik toz şekeri ilave edip karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra içerisine beş su bardağı soğuk su ilave edelim. Daha sonra içerisine biraz nane ilave edip karıştıralım. İsterseniz daha sonra limonatanızın içerisine toz zerdeçal da ilave edebilirsiniz. Limonatanıza renk vermek için. Ben sonda limonatamın içerisine toz zerdeçal ilave edeceğim. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Sadece limonatamıza renk vermek için. Daha sonra limonatamızı süzgeçten geçirelim. Bu kadar, limonatamız hazır.